Arkadaşlar merhaba. Dedemin Bakkalı kitabının ikinci bölümünü çekiyorum. Hemen başlıyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğim. Bir saniye, sayfayı arıyorum. Dünyanın en süper mesleği. Büyüyünce ne olacaksın sorusu yetişkinler için çok önemliydi. Karşılaştığım her 10 yetişkinin 9'u aynı soruyu soruyordu. Onlar tahmin edici bir cevap vermem gerekiyordu. Öyleyse en doğru mesleği bulmalıydım. Etrafımdaki yetişkinlerin izlemeye başladım. Yaptıkları iş, sıkıcılık durumları, işleri sevip sevmedikleri, kazandıkları para bana fikir verecekti. Bir liste hazırladım. Kişi, annem, mesleği, ev hanımı, sıkıcılık durumu, bütün gün evde çok sıkıcı. İşini seviyor mu? Bıktım bu işlerden deyip duruyor. Para, sıfır, boğaz tokluğundan geçiniyoruz. Babam işçi, her gün aynı saatte gidip geliyor. Çok sıkıcı. İşini seviyor mu? Çok yorgunum. Öldüm bütün gün iş yerinde dediğine göre sevmiyor. Para. Zar zor geçiniyoruz. Dayım öğretmen, her yıl aynı dersi anlatıyor. Değişik bir şey yok. Çok şikayetçi. Öğrencilerle uğraşmak zor iş. Ne zaman para muhabbeti olsam memurum ben diyor. Demek ki iyi değil. Fikri amcam polis. Aksiyonu bol. Can güvenliği yok. İşini seviyor mu? Üniformaya gıcık oluyor. Para durumu dayımla aynı. Yani ikisi de memur. Dedem kahveci. Güzel iş, insanlar güzel iş. İnsanların dinlemek için geldiği yeri bizzat sen işletiyorsun. Eğlenceli. İşini seviyor mu? Hayır. Bütün işim çırak yapıyor. Eline sadece kendi içtiği çay bardağını tutturuyor. Kimseye çay dağıtamıyor. Çay çok ucuz. Kâr edebilmesi için her gün yüzlerce çay satması lazım. İkinci dedem yani bakkal dedesi hiç sıkıcı değil. Sürekli insanlar gelip gidiyor. İstediği her şeyi yiyor, içiyor. İstediği her oyuncakla oynuyor. Kimse sen istediği zaman dükkanı kapatıyor. Kimse ona ne zaman neden eve gittin diyemiyor. İşini seviyor mu? Seviyor. Yoksa niye sabahın altısında gelip açsın dükkanı? Acayip para var.
Kasa hep dolu yazıyordu. Acayip para var, kasa hep dolu. O gün karımı verdim. Kararımı verdim. Yapabileceğim tek meslek bakkalcılık. 5 dakika sonra dikildim bakkal dedemin karşısına. Bekledim. Beklemenin bir anlamı yoktu. Büyüyünce de dedem de bakkal olur. İma yapıyorum. Marifet büyümeden bakkal olabilmektedir. Ben de bakkal olmak istiyorum. Çırak lazım mı dedim dedeme. Arkadaşlar ezan okuyor, biraz bekleyeceğim. Orayı durduruyorum. Hemen devam edeceğim. Arkadaşlar ezan bitti. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ben de bakkal olmak istiyorum. Çırak lazım mı dedim dedeme. Çırak lazım da senden çırak olur mu onu görelim önce dedim. Arkadaşlar ezan bitmemiş. Bir saniye daha bekleyelim. Tamam arkadaşlar bitti. Bak arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Çırak arkadaşlar devam etmek lazım. Sessizce devam ediyorum. Çırak lazım mı da senden çırak olur mu? Çırak lazım da senden çırak olur mu onu görelim önce. Senin yaptığın her şeyi yapabilirim. Ürünlerin üzerine fiyatları yazarım. Gelene istediğini veririm. Fişini veririm. Poşetlerim. Para üstü veririm. Her yaptığın şeyi yapabilirim. Pek kolaymış. Pek kolaymış çırak olmak. Olma sen doğrusun. Doğrudan bakkal ol dedi. Sahibi mi olurum hemen? Ne yapmam gerekiyor? Bakkalın önünü süpür dedim. Koltuğundan kalkıp geç evladım. Ben de seni bekliyorum. Yoruldum. Ben de bu meslekten artık köşeme çekilip sen burayı çekip çevirirsin demeni bekliyordum. Kapı önünü süpürmek de görev. Olsun. Herhalde sıfırdan başlayacağız. Buranın arkadaşlar sayfamızın sonuna geldik. İkinci bölümün yani ikinci bölüme bitirdik. Bakkal dedem üçüncü dedeme devam. Ay, üçüncü bölüme devam edeceğiz. Görüşürüz.